Hanımlar beyler, Uykusuzlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Seçimlere 26 gün kala parti temsilcisi arkadaşlarla beraberiz. Evet, hoş geldiniz. Nedir siz ne düşünüyorsunuz? En çok aramızda siyasetle ilgilenen sensin Oğuzhan. Ne oldu? Yani bana fenalık geldi çünkü ben yani evet.
Ve nasıl beklenmedik bir tokat yani.
Kutu kutu pense, kutu kutu pense parti amigosu seyretmekten. Çünkü artık bizim kanal müstesna, diğer bütün kanallarda da parti temsilcilerini, parti temsilciliği yapan insanları seyrettiğim için ve havanda su döver gibi hep aynı şeyleri dinlediğimiz için çok heyecansız bir seçim öncesi yaşadığımız konusunda herkes hemfikir. En azından bana böyle söylüyor çevredeki insanlar. Tabii ki çarşıyı pazarı görüyor değilim. Fakat sen istemeye istemeye o kadar çok <laughs> siyasetin içindesin ki istemeye istemeye olduğunu da çok iyi biliyorum. Önce bir sorumlu genç vatandaş ve çok iyi bir yayıncı olarak deprem bölgesindeydin. Elinden geleni yapmaya çalıştın. Sen misin iyi niyetli, sen misin iyi insan, sen misin bütün kanınla canınla bu işlere kendini vakfeden diyerekten başına gelmedik kalmadı. Şimdi de aynı sinir bozukluğu içerisinde parti liderleriyle uzun uzun programlar yapıyorsun ve hiçbir kanalın yapamadığını yine yapıyorsun. Türkiye'nin %20'sini oy kullanacak olan, yani seçimleri %20 oranında etkileyecek olan gençler, önemli gazeteciler ön sıralarda, gençler yine onlarla birlikte toplanıyorlar ve neredeyse 68'leri hatırlatacak Türkiye'deki gençler seslerini çıkarıyorlar, konuşuyorlar, eleştiriyorlar ve sen orada dengeyi tutmaya çalışıyorsun.
Evet.
Gözlerin melül bakıyor, <laughs> uykusuzluktan geberiyorsun. Yine de programa geldiğin için çok teşekkür ederim.
Olur mu? Davet ettiğin için ben teşekkür ederim.
Evet, Serhat son gösterinde <laughs> ona bir şey yapmak istemiyorum ona. Yani onu konuşturmak bile istemiyorum. Adam hasta halde, perişan, bitmiş filan. Ama hayranıyız hepimiz, değil mi?
Sağ ol.
Öyle.
Hı?
Öyle.
Sen seyrediyorsun sürekli.
Öyle takip mecbur seyrediyorum.
Ben Muharrem İnce'yi 3 saati sen zaten diye kestikten sonra ben de uyumuşum. Yani bu kadar Muharrem İnce gibi heyecanlı bir adamla nasıl uyumayı başardım bilmiyorum ama belki aynı şeyleri defalarca dinlemekten dolayı uyumayı başarabilmişim.
Öyle mi? Ya farklı tonda konuşuyorlar elbette ama abi senin bir tecrüben var yani, kaç tane seçim gördün, biz de kaç tane seçim gördük.
Evet, evet.
Şimdi çok fazla seçim görmeyen genç arkadaşımız belirli başlıkları yeni konulmuş zannediyor. Halbuki bu ittifaklar, koalisyonlar, ayrılmalar, barışmalar, birinin birine laf ederken ertesi gün başka bir yere geçmeleri falanlar filanlar yıllardır Türk siyasetinde zaten süregelen şeylerdi. İlk defa herkesin gözü siyasete çevrilmişken bunlar olunca tabii ki herkes farklı başlıklar koydu kendine. Ama ben hatırlıyorum mesela Galatasaraylıyım ben aileden, yani doğduğumda Galatasaraylı olduğuma karar verildi. Yani ben kendim karar vermedim.
Bir süre sonra da bıraktım futbolla ilgilenmeyi zaten ama bırakana kadarki bölümde okula gittiğinizde mesela bir Fenerbahçe Galatasaray maçı varsa dua ediyorduk yani Galatasaray'ın yenmesi için ama Galatasaray'ın başarılı olması için değildi bizim duamız. Ertesi gün okulda laf yiyeceğimizi biliyorduk. Fenerbahçeliler gelip bize bir şey söyleyeceklerdi. Ve siz bir Fenerbahçeliyi mesela tartışırken, yendik mi yenildik mi tartışması yaparken asla Galatasaraylı olmaya ikna edemezsiniz. Şimdi maalesef siyaset de bu durumda artık. Yani siyasiler çıkıp en doğruyu da konuşsalar, en işte haklı serzenişlerde de bulunsalar finalde kafada bir şey var, taraftarlık var ve asla o siyasinin görüşüne kaymıyor insanlar. Doğal olarak hep böyle aynı şeyler, kavgalar, işte ikna edilmeye çalışan insanlar, asla ikna olmayan insanlar, en iyi lafı ben sokarım, en iyi cevabı ben veririm yarışmaları. Öyle gidiyor, ben öyle gördüm maalesef.
Belki de şimdi çok kısa süre içerisinde 24 saat dolmadan ya da daha yeni dolduğunda, değil mi? Muharrem İnce'nin videosu 24 saat oldu mu?
Şu an oldu evet.
Şu anda oldu ve 5 milyonu da geçti.
Geçti evet.
5 milyonu geçti. Bu rekorlar kırıyorsun. Yayıncılıkta rekorlar kırıyorsun.
Hakikaten rezil de eder, vezir de eder dedikleri <laughs> gerçekten.
Evet. Ama tabii ki şöyle bir özelliği de var. Yani bir yandan da sonradan live on tape çekilip montajlandığı halde demek ki programcı olarak çok demokrat davranıyor ki, sonuna kadar demokrat davranıyor ki parti liderleri ısrarla ona gelmek için talepte bulunmaya
Gelmediği zaman da serzenişte bulunuyorlar. Niye bizi çağırmadın diye.
evet, yani devam ediyorlar. Demek ki burada canlı yayın kadar adil bir montajı var sonunda. Hem seyirciye hak veren hem oradaki konuğa hak veren bir şey.
Elbette.
Bu kolay bir şey değil. Artı bir de büyük bir baskı altındasın. Bu yüzden çünkü bizzat konuk der ki ya birader oraları da kes. Yani biz Muharrem İnce'de gördüğümüz şey yani rezillik de vezirlik de ikisi de bir ara.
Tabii karşı taraf için de acayip bir baskı unsuru ama.
Sormak istediğim soru şu ve ekran başındaki insan da onu merak ediyordur. Senin bir yorumun var mı, tahlilin var mı? Yani Muharrem İnce'nin bir önceki gelişiyle bu gelişi arasında Muharrem İnce'de bir fark var mı sence?
Elbette var. Yani sırtındaki sorumluluk yükü çok daha ağır. İnsanların verdiği tepkilerin o da farkında. O tepkilerle birebir muhatap olduğu için de bu insanın psikolojisini etkiler. Kim olursa olsun yani. Bizim de böyle bir film çektiğimizde, bir klip sergilediğimizde ya da işte bir program çektikten sonra gelen yorumlar nasıl etkiliyorsa ufaktan da olsa bizi, onu sanırım daha fazla etkiliyordur. Çünkü sokakta karşılaştığı işte ya da internette, Twitter'da, sosyal mecralarda karşılaştığı şeyler öyle kolay şeyler değil.
Kolay değil.
Onun ağırlığını hissettim ben programda açıkçası.
Sinirleri bozuk diye bir şey kullanabilir miyiz tırnak içinde? Ki sen kullanmak istemezsin o...
Ben Fatih abiyle, Fatih Altaylı'yla telefonda konuştum. Böyle biz her zaman konuşuruz zaten Fatih abiyle. Ne haber olsan, ne yaptın, nasıl geçti? Dedim ki gergindi ya biraz falan. Böyle konuşursun değil mi telefonda konuşuyorsan? Ertesi gün Fatih abinin köşe yazısında <laughs> bizim konuşmamızın tapesi çıkmış böyle.
Oh.
Fatih abi yazmış böyle. <laughs>
<laughs> <laughs> Eyvah. Eyvah.
Aklıma Fatih Portakal'la sonra konuştuğum geldi.
Ha.
Onun yazısını bekliyorum şimdi. <laughs> Yani gerçekten o yüzden aslında artık yanlış olmaz söylemek. Yani bu artık Fatih abi tarafından altına imzası koyulmuş, tescillenmiş bir köşe yazısı olduğu için gergindi yani.
Ha.
Tabii diğer programlara göre ama bu onun hakkında negatif bir söylem değildi. Ortam nasılsa tam olarak onu söylüyorum ben de. İşte birisi gergin oluyor.
Peki bu 3 saatlik söyleşi sonunda ne hissediyorsun sen? Yani bir de şöyle bir şey var. Şimdi o 10 dakika kadar bir teaser var. O teaser'da Muharrem İnce açısından ben endişeleniyorum o teaser'da. Çünkü bana göre gitmiş ve o roundu, çünkü hani Amerikalıların debate'lerinde de round round söylerler yani, işte bu round işte şu başkan adayınındı, bu round bu başkan adayındı.
Evet.
Yani bu round Muharrem İnce'nin değildi gibi görünüyordu teaser'da.
Hı hı.
Ve o akıllıca yapılmış bir teaser tabii. Ama sonra 3 saati izlediğimde ben çok da kaybedilmiş bir round gibi görmedim. 3 saati izledim.
Tabii şimdi teaser'ın öyle olmasının sebebi Fatih Altaylı'ya da zamanında konuk oldu. Mehmet Akif'e de Ersoy'a da konuk oldu.
Hı.
Sonrasında Candaş'a konuk oldu. Ve hep aynı minvalde şeyler konuşuldu. İnsanlar her yerde Muharrem İnce'yi görmeye başladılar. Onun programında, bunun programında, genç çocukların YouTube kanallarında. Elbette çok mantıklı bir strateji bu arada. Ben bizim programın öyle olmadığını hep anlatmaya çalışıyorum. Yani haber kanalları gibi değil bizim formatımız demeye çalışıyorum.
Tabii ki.
Bu tanıtım da tam olarak bunu söyleyen bir tanıtımdı. Çünkü bir boykot vardı. Mesela bizim 15 milyon insana aynı anda ulaşma kapasitemiz var şu an sosyal mecralardan. Ve oradan gelen verilerle bir genelleme de yapabiliyoruz. Hiç sevmesek de yapmayı.
Hı.
Ama anladık ki bir boykot olacak. Yani her yerde Muharrem İnce zaten. Biz izlemeyeceğiz, izlemeyeceğiz, izlemeyeceğiz. Hatta bazı insanlara, gazetecilere şey yazdım, gizlice izleyeceksiniz yazdım, güldüm falan.
Hı.
Sonra onların izlediğini gördüm. Video atmışlar falan filan.
Hı.
Onları paylaştım. Demek ki bazı tanıtımlar işte biz diğer kanallarda sorulan soruları sormadık demek için sert hazırlanması gerekiyorsa, o tansiyonu göstermesi gerekiyorsa öyle hazırlanmalıydı. Ben de öyle hazırladım.